Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Mi Home cihazı görmüyor, ne yapmalıyım? Bu sorunu nasıl çözüme ulaştırabilirim? Bunları sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize de başlayalım. Cihazın internete bağlı olduğundan emin misiniz? Başka bir cihazdan aynı account'a girince cihazınız internete bağlı olarak görünmüyordur. Yani internete bağlı değilse ilk aşamada cihaz görünmez ya da farklı bir yerde eşleştirilmişse o cihaz yine Mi Home'da göremeyebilirsiniz. Mutlaka bunların kontrolünü gerçekleştirin. O cihazı internete bağlı olduğundan emin olmanız gerekiyor. Modeminizin arayüzünden de bunu kontrol edin. O cihaz bağlı mı değil mi diye. Onun dışında farklı bir account'a da kaydetmiş olabilirsiniz. Farklı bir Mi Home account'u varsa buradan da mutlaka kontrolünü gerçekleştirip oradan kaldırmanız gerekiyor ki cihaz yeniden görülebilir duruma gelsin. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.